Dostlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Beril ben. Bir iki haftadır falan yokum sanırım. En az 2 hafta oldu yani. Çok yoğundum. Bu ara bilmiyorum, bir kamp falan başladı dershanede. Ona gidip geliyordum. Denemeler falan vardı derken şöyle gerçekten yani bir ders çalışmaya başladığımı hissettim. Geç olmuş olabilir ama öyle. Şu anda da yine aslında bir kütüphaneye gideceğim. Sabah deneme vardı ama onlar MSÜ çözdüler. Ben de geçen sene tüm MSÜ'leri çözdüğüm için dedim hani gerek yok tekrar çözmeye. Aslında gidip ben de normal bir genel denemeye girebilirdim ama giremedim yani, şimdi öğlen gideceğim. Akşam yine 9'a kadar falan açık olacak bildiğim kadarıyla. Dururum diye düşünüyorum işte, hazırlandım falan, bir çanta hazırlayacağım. Dedim bir video başlatayım. İşte orada olunca orada da böyle biraz verimli oluyor ders çalışmam eve göre. Çok çekmek istemedim video. Yani zaten verimli ders çalışıyorken video çektiğim zaman benim verimimi bir tık düşürüyor video. Ama eğer ki hani zaten çok verim alamıyorsam, işte bir türlü masa başına geçemiyorsam, o gün video başlatıyorsam o olumlu etkiliyor. Anladınız mı? O yüzden bir tık bu aralar böyle olumsuz etkileyecek gibiydi. Çok da çekmek istemedim. Çekemedim de. Neyse. Ve dün AYT'ye girdik. Matematiğim yine iyi geldi ama fenim düzeltemiyorum. 2 denemedir kimyada boş bıraktığım şey sorusu var. Elektrokimya sorusu var. Elektroliz. Ona çalışayım diyorum bugün. Aslında fizikten çalışmam gereken zibilyon tane konu var ama sürekli erteliyorum. Özellikle 12. sınıf kısmı çok şeyde. Hani direkt oraların böyle sallamasyon, geçen seneden böyle aklıma bir bilgi kırıntısı gelirse işaretleyebiliyorum. Biyoloji de çok çalkalanıyor, çalkantılı. Bir iyi geliyor, bir çok kötü geliyor falan. Onu da bir adam akıllı bir şey yapmam lazım. O yüzden yanıma da şey alacağım, tablet alacağım. Oradan MEB okuması yaparım birkaç sistemin. AYT kimya dediğim gibi. Bir de aslında gidince bir tane TYT denemesi olma ihtimalim var ama o çok zamanımı alacak. Şu an bilemedim ne yapsam. Neyse, size şu kitabı götüreceğim bakın. Size bu kitabı göstermek istiyorum. Bu kitapta 2 ders var, 2 branş var. Geçen gün elime ulaştı. Benim inceleme fırsatım ve çözme fırsatım oldu. TYT nasıl yapılır diye Rüştü Hoca ve Rehber Matematik'in birlikte çıkarmış oldukları bir kitap. Hani piyasada bunun muadilini bulamazsınız. Böyle bir kitap bulamazsınız. İçeriği de şöyle. 2022, 2023, 2024 çıkmış soruları var. Ama mesela şöyle, işte 2023 TYT, TYT Türkçe'nin 23. sorusu diye orada çıkmış soruyu veriyor. Sonra ardından mesela burada bir 4-5 tane şey vermiş yanında. Ona benzer o tarz sorular. Hani aslında siz burada çıkmış soruları çözüyorsunuz evet, ama bir yandan da tekrar çıkabilecek soruları da görmüş oluyorsunuz. O açıdan çok güzel kitaplar olduğunu düşünüyorum. Hani bayağı her soru için yanına bir sürü böyle örnek koymuşlar. Hani bakın bu tarz bir şey çıktı evet ama işte böyle bunlara da bakın falan gibisinden. Ben bayağı beğendim. Zaten Rüştü Hoca'yı ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur TYT Türkçe kampından. Rehber Matematik de keza aynı şekilde. Matematik videomda önermiştim. Çünkü kampı çok güzeldi. Ve bu kitabın 27 Ocak'ta kampı başlıyor. MS'den önce de bitireceklermiş kampı. Yani o şekilde ayarlamışlar.
O yüzden bu kitabı hemen böyle takip edip MSÜ'den önce şöyle güzel bir Türkçe matematik şey yapabilirsiniz ki muhtemelen son vuruş olur bu sizin için. Hani başka da bir şey yapmanıza çok gerek kalmaz diye düşünüyorum. Bir bunu götüreceğim. Türkçelerine bakarım gibi bugün. Dediğim gibi ben bir bakayım şöyle, fark ettiyseniz çok kararsızım. AYT'den bir şeyler götüreceğim genel olarak. Sonra tekrar söylerim çantama ne koyduğumu. Çantam yine eşek ölüsü gibi oldu. Ne var içerisinde? Şu kitabı aldım. Bir TYT fen denemesi aldım. Bir AYT fen denemesi aldım. Acaba AYT mat mı alsam ya? Ama AYT matematik denemesi çok uzun sürüyor. AYT kimya kitabı aldım bir tane. Sonra bir tane de AYT biyoloji soru bankası aldım. Bu kadar. Kulaklığım, defterim falan var. Bu şekilde ama bayağı ağır bir şey. Yani bir de şunu da koyacağım. Evet. Böyle ben bir 10 dakikaya falan çıkarım dostlar. Saatlerimiz de kaç biliyor musunuz? 12.30 olmuş. Böyle yani. Diğer güne geçtik. Dün eve geldiğimde gerçekten hiç çekesim yoktu. Böyle çekemedim yani. Gerçi orada da düzgün çekemedim. Çünkü baktım sonra ışık gelişi çok kötü, açılar kötü falan. Zaten bir şey göstermemişim doğru düzgün. Çünkü dün ne yaptığımı söyleyeyim. Dün iki tane TYT fen denemesi çözdüm. Sonra AYT kimyaya geçtim. Bir 6 video falan AYT kimya izledim. O zaten uzun sürdü. Sonra bir de bayağı bir ses tonu sorularını çözdüm. Ya ben dün neredeyse sadece AYT kimya yaptım. Üzerine de birazcık TYT Türkçeden o şey soruları çözdüm. Çıkmış sorularla benzer soruları çözdüm. Ondan sonra bu kadar olabilir. Düşünelim.
Bu kadar, evet. Yani çok sıkıcı. Zaten izlediğinizde görmüşsünüzdür. Hep önümde AYT Kimya Soru Bankası var. Neyse şimdi de saat 10'a 10 var. Benim çıkmam gerekiyor. 10 çeyrekte AYT denememiz var. Ona gideceğim. Normalde bugün çekmek gibi niyetim yoktu ama dün zaten doğru düzgün çekemediğim için bugün de biraz gösterir, videoyu kapatırım. Yani 2 günlük bir video olmuş olur. Yanıma da ne aldım? Bir tane AYT matematik kitabı aldım. Bugün AYT biyoloji çalışacağım. Dün demiştim ama çalışamamıştım. O şekilde yani bakarız. Arkadaşlar ya bu videonun bu böyle ışığı açısı falan filan genel böyle bir çekemeyişim hiç hoşuma gitmedi ama sizi de videosuz bırakmak istemiyorum. Ben kütüphaneden 7.30'da falan çıktım sanırım. Totalde de 7,5 saat ders çalıştım. Bunun 3 saati AYT'ye gidiyor zaten. AYT'ye girdik işte sabah. Ardından da ne yaptım? Birazcık AYT, biraz değil bayağı bir AYT biyoloji çalıştım. Web kitabı falan okudum ve şu enerji dönüşümleri işte fotosentez, kemosentez o hepsi tüm bölümü bitirdim. Hem video izledim hem MEB'den okudum hem de soru çözümünü yaptım. Ondan sonra başka ne yaptım dostlar? Birkaç tane branş denemesi çözdüm ve bu şekilde kapattım yani. Aslında 2 gündür fark etmişsinizdir. Direkt bir AYT'de biraz böyle hani bir günde bitmeyecek bir konu seçip onu böyle full bitirip hani tüm çalışmamı ona yoğunlaştırmış oluyorum. O şekilde ilerliyorum. Yani iyi geldi aslında böyle olması. Çünkü mesela dün çalıştığım konuydu, bugün çalıştığım konuydu AYT'de çıktığı zaman yapamıyordum. Bu bana 2 net kazandırır umarım. O şekilde. Valla bir başım ağrıyor şu anda da. Odam inanılmaz dağınık. Şu an masam kötü, yatağım kötü, etraf kötü. Bir duşa falan gireceğim. Yarın yine sanırım sabah deneme var. Ya bu şekilde geçiyor günlerim ama 2 gün sonra il dışına çıkacağız. Bir 4-5 gün muhtemelen sıfır çalışırım. Yani illa yanıma kitap alırım ama muhtemelen sırf kendimi böyle vicdanen rahatlatmak için almış olurum kitapları. Çok bir şey yapamam. O yüzden hani bugünler biraz sıkmaya çalışıyorum. Hazır çalışabiliyorken.
Böyle ya. Başka ne desem? Vallahi başka diyecek bir şeyim de yok. Orada o olayı benim bir çözmem gerekiyor. Yani konuşamadım tam böyle. Gösteremedim de. Ama gerçekten de konuşsam da tek şey derdim yani. Şimdi AYT biyoloji çalışacağım ve bu konuyu çalışacağım diyebilirdim. Sadece başka hiçbir şey diyemezdim. Çünkü başka bir şeye geçmedim yani çalışma olarak. Bu şekilde dostlar. Umarım daha güzel, daha konuşmalı videolarda görüşürüz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu ara benim TYT sosyal çalışmam gerekiyor. MSÜ'ye az kaldı. <laughs> Geçen sene de aynı şey yapmıştım. MSÜ'den önce sosyal çalışıp MSÜ'de iyi bir sosyal yapmıştım. Sonra sosyal çalışmayı bırakıp gerçek sınavda kötü yapmıştım. Ama tabii ki akıllandım yani, öyle yapmayacağım. Yine de MSÜ'de de kötü yapmak istemem sosyal. O yüzden yavaştan başlayacağım. Öyle. Benim diyeceklerim bu kadar sanırım. Kendinize iyi bakın o zaman. Bay bay.